Merhaba arkadaşlar, ben böyle yanımda Efe var. Efe bisiklet sürüyorum. Abone olmayı unutmayın, like de atmayı unutmayın, beğeni atın, yorum atmayı unutmayın. Yani neyse. Dedim ben kanalı göreceksiniz.
Ben eve gidiyorum, tamam.
Tamam. Daha vlog gaat niet zoveel trekken, denk ik. Um, not. Vlog gaat ik zo drie minuten trekken. Sorry. Um, ya Nederlands konuşuyorum Allah'ın aşkına. üç saate kadar çekeceğim. İki tane abone attınız bilmiyorum. üç kişi daha atabilir. Yani, Taha bakıyor yani kanal. Akanetör bir şey yazıyor. Onu downloading yaparsınız. Daha iyi olur. Neyse bırak. Benim vlog'dan futbol çekeceğim. İşte plastik top. Ama yemin ederim burası Belçika. Şişireceğim vallahi, yemin ederim bir arkadaşım yok. İsmet hasta. Abo! Abo! Pis girdi ha. Gösterecektim. E, siz de görmüşsünüz. Şöyle gitmişti, şöyle. Şu top buradan gitmişti, şuradan. Şuradan, şuradan. Şuraya, tam buraya girmişti. Oh shit. Heh. Ya. Futbol işte. Çıkacağını sandım top arkadaşlar. Top çıkarsa video kapatır. Arkadaşlar pardon, vlog da olamaz. Galiba vlog yapmayacağım. Ya vlog lan. Vlog. Ne biçim konuşma. Yine atacağım lan bu sefer, yine bu sefer doksan girsin. Bu sefer yamuk şutladım. Buradan toz geliyor lan. Oğlum bir acayip toz gelmiş değil mi? Normal bu evde değilim ben. Yine evimiz işte gördüğünüz gibi. Yine arkadaşlarımız var. Efe. YouTuber'ın YouTube'a ilk katılan oldu. Efe görmüştürsünüz. Zaman kanalında. <laughs> Şimdi oraya atacağım. Şimdi görüyor musunuz? Şu ve şu. Ben go attığımda diyelim. Çıkarttım.